CSGO'ya benzer oyun oynuyoruz. Kuzenim bir keresinde çekmişti arkadaşlar derken öldük. Gidelim buralardan. Birazcık kasıyor arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar birazcık kastığı için net göremiyorum adamları. Şuradan gidelim. Yine B'ye gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık donuyor. Donmasa. Yok arkadaşlar, donuyor. Heh. Güzeldi arkadaşlar. Bizim adam burada ölmüş. Şuralarda adam olabilir. Tüş. Adamda sniper varmış arkadaşlar. Önce doğalım. Adam şuradaydı herhalde. Doğru bilmişim. Adam buralarda. Evet arkadaşlar, öldürdük. Şuralarda da adam olabilir. Bizim adam öldürdü. Oradan nasıl geçti? Arkadaşlar burada çok kişi ölmüş. Altta silahları şuralarda. Neyse önümüze bakalım da ölmeyelim. Bomba mıydı? Arkadaşlar şuradan yani 21 canımız vardı zaten arkadaşlar. Şuradan atlayalım. Şuralardan öldürdüm arkadaşlar. Hemen şarjörümüzü değiştirelim.
Evet arkadaşlar, onu da öldürdük. 33 canımız var. 1700 TL'miz var. Buradan geçilmiyor. Buradan silah sesi geldi arkadaşlar. Bu arada ses kasıyorum. Gidelim şöyle. Şuradan silah sesi geldi. Sandık geldi arkadaşlar. Bir şey at. Ama arkadaşlar yeniden girin. Bir şeyler oldu, ben de anlamadım arkadaşlar. Önüme gelene tıkladım. Bu arada arkadaşlar oyunu yeni yükledim. Siz de indirin, oyun güzel. Kasması güzel arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeniden geldik diyecektim ki adamları izliyoruz. Kendimiz girelim arkadaşlar, o yüzden. Evet arkadaşlar, giriyor. Arkadaşlar biraz önce de PUBG videosu çektim, onu atıyorum. Atılıyor şu an. İlk o ya da bu gelir arkadaşlar, belli olmaz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şuradan gidelim. Silah seslerini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Nereye geldim böyle? Birisi burada ölmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Daha nereden sıkıyorsun ya? Tuş. Arkadaşlar siz adamı gördünüz mü? Ben göremedim, bir anda sıktı arkadaşlar. Hayda. Evet arkadaşlar, birazcık bekleyelim. Arkadaşlar adamlar kaç kill aldıysa. Evet arkadaşlar, başlıyor. 19 8. Başlasın arkadaşlar. 1100 TL'miz var. Hay bir kasma yok. Hay bir kasma.
Şuradan silah sesleri geliyor arkadaşlar. Haritadan da görebilirsiniz. Daha nereden sıkıyorsun ya? Arkadan gelmiş arkadaşlar ya. Bir de arkadan gelmelerseler. Aha bomba. Bir arkadan gelmeyin ya. Her zaman arkadaşlar arkadan geliyorlar. Bu arada silah değiştirmek istemiyorum. Burada adam var mı? Bizimki var arkadaşlar. Ödüm patladı arkadaşlar. Aa, tüh. Öldük arkadaşlar, olsun. Adam şu. Bizim adam gördü. Tam gördüm arkadaşlar. Öldürdü bizimkini derken. Çüş. Arkadaşlar yani nasıl vuruyorsa, ha adam dibimizdeymiş arkadaşlar, görmedim. O sıkıyor zannettim. Evet, burada bir çatışma oluyor. Hala gittiniz. Nereye döndünüz anlamıyorum ki. Şuradan silah sesleri geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar birisini öldürdüm. Diğeri şurada. Yok, gitmiş o. İki kişi öldürdüler arkadaşlar. Yani şöyle zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya gidelim. Şuradan silah sesi geliyor arkadaşlar. Şuradan. Çüş ya. Öldük arkadaşlar. Şuraya bakalım. Oradan tüş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Adam zannettim bizimkini. Arkadaşlar. Hı. Hay ben sizin. Tüş. Adam kaç metreden sıkıyor arkadaşlar ya. Şuradan çıkalım. Şuradan da değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Heyecan yaptım arkadaşlar ya. Hoplar zıplar. Aha adam gördüm arkadaşlar. Şuradaydı daha yeni. Tövbe bismillah, ne oluyor? Adamın içinden geçtik arkadaşlar. Öyle böyle değil. Adam ölmüş. Aha adam. Famas bulduk arkadaşlar. Tüş tüş tüş. Niye de vuruyorsun da 62 can bırakmıyor ya? Vurdum arkadaşlar. Tüş. Arkadaşlar siz de gördünüz, duvarın içinden vurdu ya. Nasıl duvarın içinden? Tüş. Arkadaşlar daha yeni olduğum için ölebiliyorum. Bu neydi? Birazcık da bununla oynayalım arkadaşlar. Buna bir kişi öldürür müyüz arkadaşlar? Bir deneyelim. Bir de bomba atmasanız. Tüş tüş. Adam da pompalı varmış ya. Arkadaşlar adam nerede onu da bilemiyorum ki. Haritaya bakıyorum, öylemesine gidiyorum. Bizim adam sıkıyor ama adam yok. Boş yere niye sıkıyor ki? Şarjörümüzü değiştirelim arkadaşlar. Nasıl olsa mermi bol, 993 tane mermimiz var. Bakalım. Tüş tüş. Şuradan baktım. Yakından sıksalar arkadaşlar. Başka tabanca aldım arkadaşlar. Resmen tarıyor arkadaşlar yani. Ama arkadaşlar böyle olmaz ki yani.
Arkam duvarmış, arkama bakıyorum. Burada bir arkadaşımız maalesef gebermiş. Buradan gidiyoruz, gidiyoruz. Bura nere lan? Hı. Bizimkiler her yere ya da düşman her yere bomba atıyor arkadaşlar. Atmasalar ölüyorlar. Oh. Onun yerine ben öldüm arkadaşlar. Famas alalım. Famas iyi. Gidelim. Kaç tane vurayım ya? Bizimki de bıçak atmaya çalıştı arkadaşlar. Tüş. Arkadaşlar oyun yani bir şey oldu, anlamadım da. Orada bir adam gördüm de. Neyse. Her yerde bizimkiler doluyor. Şuralardan çok geliyorlar. Evet. Benim üstüme de geldiler arkadaşlar. Adam baltayla vurmuş bizimkini. Kimse yok ki. Zaten arkadaşlar beni her zaman arkadan alırlar. Oha. Tüş tüş. Tüş. Arkadaşlar yani nasıl diyeyim, ölüp ölüp duruyoruz ya. Wow. Arkadaşlar burada bir fark var. Şuraya gitmem lazım arkadaşlar. Oradan 5000 kişi sıkıyor. Sen nereden geliyor? Oh. Arkadaşlar arkası adam dolu geliyor, dolaşıyor, benim öldürüyor yani. O kesin. Hoplar yarim saplar. Oradan da bir adam geliyor. Bir gider misin? Gider. Lan bir git ya arkadan. Lan siz kaç kişisiniz lan? Arkadaşlar şurada adam vardı. Yok gitmiş. Hay. Evet vuruyorum arkadaşlar. Onu da öldürdüm. Orada adam mı vardı? Yokmuş arkadaşlar. Öyle zannettim ben herhalde. Bu adam mı? Yok değil. Gelin lan buraya. De aha gördüm arkadaşlar.
Öldürdüm derken orada iki kişi var arkadaşlar. Şuradan vurur muyum ki? Rastgele sıkıyorum arkadaşlar. Adamlar burada ya. Boşuna silah sıkmasaymışım arkadaşlar. Öldürebilirdim. Adam nereye? Ağzına tüküreyim. Adam ikimize de şey yaptı arkadaşlar ya. Ben de adama bakayım derken aha. İyi bir vurdum arkadaşlar. Ve öldürdüm. Şuraya çıkabilir miyim ki? Derken arkadaşlar oyun bitti. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.